Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İksir limon nane aromalı enerji içeceğini deneyeceğiz. İçerik olarak şöyle göstereyim. Limon nane aromalı arkadaşlar. Alkolle karıştırarak beraber tüketilmemelidir diyor. Türk malı, soğuk içiniz diyor. A yüz birin yine üretimi. Şuradan açalım bakalım tadına. Hmm. Güzel. Ama biraz enerji içine göre farklı bir tadı var. Ama beğendim. Ekşili böyle bir tat. Nane limon çünkü. Lime mint. Lime mint. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Rengi böyle sarımtırak, yine diğer önceki enerji içeceklerinde olduğu gibi kırmızımsı değil. E, puanlamasını birkaç yudumdan sonra yine videonun altına yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Böyle yeni videoların gelmesi için kanalımı takip edip videomu beğenirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.